Peçetelerim hala duruyor. İyi güvendeler. Ben yine bir yere gideceğim. <laughs> Şu peçeteleri ittireyim bari. <laughs> Kaçayım bari, sahibi görmedi. <laughs> Hayır peçetelerim. Yine öf, bıktım. Topladım sonunda. Yine koyacağım yerine. Bu sefer etrafa dalmayacak. Peçetemi küp aldım, bari ona götüreyim. Beğenir. Ne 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 ne. Hayır, peçetelerim yok. Boşuna mı aldım buna? Bulacağım. Bulacağım. Gelmiştir herhalde. Ha, buldum. Bakın size ne aldım. Eğlenirsiniz diye. Ha, ben gidiyorum yine. Vay ne güzel küp. Alayım. Güzel. Peçeteleri de atayım. Gerek yok. Hadi gidiyorum. Geldim. Ya yine mi bunlar? Üf, hep düşüyor yerler. Kim atıyor acaba? Bulmak istiyorum şunları. Alayım bari.